Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Bilim Merkezi bünyesinde yer alan Türkiye'nin ilk ve tek sıfır atık oyuncak müzesinde düzenlenen etkinlikte mevsimlik tarım işçilerinin çocuklarıyla bir araya geldi. Genç Hayat Vakfı işbirliğiyle gerçekleştirilen programda çocuklar hem eğlendi hem de sıfır atık bilinciyle hazırlanan oyuncakları yakından tanıma fırsatı buldu.
Ben İshak, Mardin'den geldim.
Ben Helin Şırnak'tan geldim. Herkesi müzeye bekliyorum.
Ben Şükrü Şırnaklıyım. Öğretmenimiz dedi sizi oyuncak müzesine götüreceğim. Dün akşam heyecandan uyuyamadım. Yarın oldu ve müzeye geldik. Müzeyi çok beğendim. Sayın Valimiz Selçuk Aslan'a teşekkür ediyorum. Ben Şırnak'a giderken bu motoru en yakın arkadaşım Bünyamin'e bunu uzun uzun anlatacağım. Ve keşke bir gün ben de arkadaşım Bünyamin bu müzeyi gezsek.